İT'yi seçtim çünkü
bölümler İngilizce olduğu için, kampüsü büyük ve güzel olduğu için geldim.
Mezunlarınızla görüştüm.
Kampüste ben büyülendim ya, bilmiyorum, tam benim istediğim gibi.
İlk öğrenci belgeni de ben imzalıyorum. Tebrik ediyorum, hayırlı uğurlu olsun.
Laboratuvar imkanlarından dolayı.
YouTube videolarını izledim, internetten araştırdım.
Akademik kadrosu çok iyi bir üniversite.
İT için çalıştım yani bir sene boyunca.
Fotonik. İlk açıldığından beri araştırmaya başladım zaten ve ilgimi çekti, böyle heyecanlı olduğunu düşündüm.
Ve Türkiye'nin de şu anda tek enstitüsü ve ben buradan çıktığımda da çok iyi yerlere gelebileceğimden zaten çok emindim.
%100 İngilizce olduğundan dolayı.
Dili ve yurt dışı imkanları hakkında çok olumlu şeyler duydum bu okul hakkında.
Bu kadar hızlı büyüyen Türkiye'de bence tek üniversite.